İyi kale, Elon DM, ben bir anormalim forvet, Kindius orta saha. Hayır ekibinde ise Misax kale, Anevo DM, Maros, P Junior forvet. Evet, şimdi maça dönelim. Anevo köşede yine üstünlüğünü kurdu şu anda. Kuramamış. Döndü kaleye. Misax aradan gönderdi. Kindius bıraktı. Elon, Anevo, Iui. Ben bir anormalim. Duvardan güzel çektim Misax.
Maç başlamış mı?
Hoş geldiniz Jankos Bey. Hocam.
Hoş bulduk. Maç başlamış herhalde.
Evet, başladı.
Hemen odaya geliyorum ben.
Evet, ben bir anormalimden seken top Kindius. Orada Mauro'ya geldi top. Mauro güzel bir çalım. Anevo. Anevo güzel deldi geçti orayı. Iui. Şu anda şık çekti orada Iui. Elon, Mauro. Mauro köşeye gönderdi. Elon. Duvardan çekti, içeri doğru yolladı Mauro ama pek risk çıkartmadı orada. Riskli değildi. Mauro. Anevo, Anevo, Anevo. 200 IQ. Anevo. Şu an Kinduz'a kadar gelen top köşede Elon'a saldı orada Kinduz. Evet, maç hakkında bir düşünce alalım sizden sevgili hocam. Boş yapıyorum yayın açıldığından beri. Ne düşünüyorsunuz maç hakkında?
Şu anda hocam vallahi yine geldim, hiçbir şey görmedim. Kadrolara baktığımda şey takımı sanki birazcık daha üstün. Hayır takımı. Şeyde şeyin yedek olması beni şaşırttı. Grimjov'un herhalde lagı var. Evet, 131 lag var. Başa baş bir maç geçecek hocam. İyi olan kazansın.
Evet, ben de öyle düşünüyorum ama kadro olarak ve tecrübe olarak şu anda bence hayır ekibi daha çok ağır basıyor.
Evet hocam.
Anevo denilen isim CL finali görmüş bir isim. Ne kadar oynamasa da CL finali gördü. Aynı benim gibi. Her neyse, Misax duvardan çekti şu anda, güzel yolladı Anevo'ya. Iui, Kindeus, P Junior. Orada seken bir top. Kanka arada kesilebiliyor yayıncı arkadaşımız. Anevo, Mauro ne yapacak orada? Güzel çekti. İleri taşıdı ama köşede tutmak için. Elon. Bu arada ben
Hocam bu ilk yarı mı?
evet, ilk yarı. Daha yeni başladı.
Evet hocam, buyurun.
Ben açıkçası Scream'i yedekte beklerdim. Kendisi kadroda diye biliyorum. Neden yedekte değil? Akıllardaki tek soru. Elon. Kinduz'dan seken top.
Şey kim hocam peki? EJR kim?
DRKN var ya.
He tamam hocam.
Bizim tek bir fotoğrafta güzel çıkıp bütün her yere o fotoğrafı koyan abimiz.
Buyurun.
Mauro, Anevo. Pixel'le de orada yine Anevo. Anevo köşeye yolladı. P Junior. Köşede oynuyor orada. Elon. Elon da çok iyi bir isim. Çok iyi bir DM. Ben çok beğeniyorum. Favori DM'lerimden birisi diyebilirim sanırım.
P Junior. Anevo. Anevo'yu söylememe gerek yok. Misax. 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 Orta gönderdi. Anevo'da kaldı top. Mauro. Duvardan hoş çekti. Çekememiş galiba. Evet. Anormalim. Anevo. P Junior. Elon. Yavi orada ne yapacak? Kenardan yollamayı tercih etti. P Junior. Anevo. P Junior. Anevo. Hoş çekti. Evet Elon. Ben bir anormaliyim. Misax. Misax. Orada bir hata geldi Misax'ın. Riskli. Yapma. Yapma Misax. Elon. Kindeus. Yer taşıdı Mauro. Kindeus şu anda ne yapacak orada? Köşede oynamayı tercih etti. En doğru karar. Elon aradan gönderdi. Ben bir anormalim. Anevo. Anevo. Orada pikselledi. Neler yapıyorsun Anevo? Ama hepsi şov tabii ki. Her neyse. Anevo. Anevo köşede oynuyor şu anda.
Ulan belki.
Ben bir anormali bile. P Junior. P Junior var mı? Çok güzel bir şut değil ama denenmiş bir şut. P Junior'dan beklenir böyle hareketler. Elon. Ben bir normalim.
Aha.
Kendi zaman ne yaptı?
Aa. Bencillik yaptı hocam.
Adeta. Adeta Ronin'de, Five Ronin'de oynayan 10 can gibi orayı sattı bence. Ama canı sağ olsun diyelim. Çok iyi bir isim.
Hocam sizin sesiniz kısılıyor neden?
Hem karakter.
Hocam sesiniz GG oldu.
Evet. GG olabilir. Maç sonu sevgili internetime güzel şeyler ileteceğim kesin. Tam da Kindeus'u övüyordum hocam. Canı sağ olsun internetin. Kindeus, Mauro, Elon güzel çekti. P Junior ileri taşıdı şu anda. P Junior geriye doğru gönderdi. Hani o aradan göndermek istedi Mauro. Elon bir anda vites attıralım şöyle. Ben bir anormalim. Ben bir anormalim deldi orayı. Anevo'da kaldı top. Anevo güzel çekti orada Mauro. Mauro. Üstten delişmeye girdi orada Kindeus. Hoş çekti. Ben bir anormalim. Aradan göndermek istedi. Anevo'da kaldı top. Anevo. Ben bir anormalim. Elon. Elon. Evet Elon şu anda ben bir anormalim. Orada topu çekemedi. Ben bir anormalim. Ne yapacak? Evet sevgili reji, gerçekten bunu tek düşünen sizsiniz büyük ihtimal. Neyse sizin istediğiniz olsun. Anormal. Misax. Anevo'da kaldı top. Kindeus. Elon. Anormal.
Böyle daha absürt ama olsun. Elon. Anormal. Kindius. Kindius. Evet, orada bir değişik bir atak gördük. P Junior. P Junior. Güzel bir şut geldi. Gerçekten maç hiç zevkli geçmiyor benim açımdan. O yüzden maçı zevkli anlatmaya çalışıyorum. Ama gerçekten güzel ataklar geliyor ama bu atakların hepsini Bossi olsa golle çıkarabilirdi bu hata. Hayır ekibi. Mauro, P Junior. P Junior güzel piksel. Misax. Mauro. Mauro kaldırdı. Anevo. Anevo orayı delmeye çalışıyor şu anda. Delecek mi Anevo? Elon çok güzel çekti ama orayı vurmasaydı keşke. Mauro. Mauro. Kindeus.
Evet.
Ve ilk yarı bitti. Good off diyoruz. İki taraf da güzel oynadı. O yüzden sıkıcıydı büyük ihtimal. Sevgili Yankos, ilk yarı hakkında bir düşünce alalım sizden.
Hocam çok başa baş geçti maç ilk yarı. İkinci yarı da aynı olacak. Özellikle Anevo'nun etkin oyununu herkes görüyor şu anda. Ama bu maçtan hayatta gol çıkmaz. Çünkü Hayır ekibinin ileri hücum hattı birazcık sıkıntılı gibi. Atarsa Aura ekibi atabilir. Onun dışında diyeceklerim bu kadar hocam.
Aurora ekibi iyi bastırdı iki atakta ama Kindeus ismi aşağı vurdu üste vurmak yerine.
Bu arada hocam Grimjov Kindos değişikliği geldi. Ben söylediklerimi geri alıyorum. İkinci yarıda Aura daha üstün oynayacaktır diye düşünüyorum.
Evet, Kindeus Grimyov değişikliği gelmiş cidden. Bu değişiklik iyi. Gerçekten çok iyi bir değişiklik hatta. Grimyov ismi orta sahada çok tecrübeli ve çok yetenekli bir isim orta sahada. Bakalım tecrübesi maça bir etki edecek mi etmeyecek mi onu şimdi göreceğiz sevgili Yankos. P Junior.
Evet hocam.
Evet, DM mi tutuyor Grimyov? Mauro duvardan çekti. Evet, ileri doğru sektirdi. İyi iyi. Anevo şu anda kendini övdüğünü hissedebiliyorum. Böyle bir forvetim olmadı. Nokta nokta diyor kesin. Misax. Orada bir seken domino. Ama tabii ki hiçbir şey olmaz orada. Grimyov. Elon. Bıraktı Grimyov. Grimyov. Elon. Grimyov. Elon çok güzel yolladı. Orada çok güzel paslar. Süperiz beyler hadi dediğini de duyabiliyorum. Misax. P Junior. P Junior ama roketini yapıştıramadı. Yapıştırsa da hiçbir şey olmayacaktı zaten ataktan. Anevo. Anevo güzel yolladı Mauro'ya ama bir şey olamadı. P Junior. Anevo. Anevo. P Junior. Anevo. Orada delişmeye mi girecek Alon'la? Anevo. Anevo deldi orayı. P Junior. P Junior. Elon. Elon orada tutuyor şu anda. P Junior. Sekti. Anormal. Anormal.
Çok güzel denedi.
Evet. Çok güzel denedi ama Bir Müllava veya bir Bossi olmadığı için o golü atamadı büyük ihtimal ama çok güzel denedi gerçekten. Anevo şu anda köşede oynuyor Anormal ile. Grimyov, Grimyov, Elon, P Junior, P Junior, Yui. Elon geldi oraya. Elon, Elon. Şu anda P Junior ile köşede. P Junior kaldırdı Anevo'ya. Anevo, anormal, anormal. Grimyov, Grimyov. Ama kısa düştü o top. Hızlı gidebilseydi, hızlı gitseydi büyük ihtimal goldü. Ama hızlı gitmedi. Anla ki. Grimyov, Grimyov köşede oynuyor. Güzel bir köşe oyunu gördük orada Grimyov'dan. Hala devam ediyor ve hala güzel köşe yapıyor Grimyov. Wonder Kid diyebiliriz kendisi için. Tabii ki. Niye Wonder Kid dedim bilmiyorum. Öyle bir isim geldi.
Yok hocam, Wonder Kid değil ya sanki.
Bence yaşından dolayı olabilir, bilmiyorum. Yani o da genç birisi çünkü. Öyle biliyorum. Anevo. Elon ona doğru bastı şu anda. Anevo duvardan güzel çekti. Güzel pikselledi. Misax. Misax kenardan yolladı. Anevo. Grimyov.
Green Job şey ya 18'lik çıktı hocam. Aha.
Evet. Öyle olduğu için Wonderkid dedim zaten. Neyse, maça devam edebiliriz. Anevo duvardan çekti. Yui orada aşağıdan yollamak istediği P Junior. Elon. Of. Elon.
Tam tersi yaptım. Yanlışlıkla ya.
Çok şık bir çalım. Evet. İkinci yarı hakkında bir düşünce alalım sizden sevgili Yankos.
Hocam ikinci yarı şey sanki daha ileride tutuyor topu Aura ekibi Grimjov'un oyuna girmesiyle birlikte. Grimjov Kindos değişikliği tam yerinde oldu. Hayır ekibi ise birazcık daha ileride oyunu tutmalı, özellikle Pin Junior'ın. Hani o geride kullanırlarsa bakalım göreceğiz. Ama bu maçta gol çıkmaz hocam hayatta ya.
Ya bence bu maçta gol çıkar ama çok zor. Yani iki tarafta iyi defans yapıyor ve hiç bastıramıyorlar bence. Atakta hiçbir etkileri yok. Ama Anevo ismi veya Gremio ismi ortaya çıkarsa güzel bir gol göreceğimizden eminiz. Yani gol göreceğimizden eminiz daha doğrusu. Yani inşallah gol buluruz sevgili Yankos. Şu anda Misax laglı sanırım. Çünkü kendi kalesinde beklediğine göre ya laglı olmalı ya da oyuna yeni başlamış olmalı.
Evet hocam.
Şu anda onu bekliyoruz.
<laughs> Hazır.
Evet, devam edebiliriz dedi Misax. Şu anda devam ediyorlar. P Junior köşede oynuyor. Grimyov. P Junior. Güzel yolda Anevo. Mauro. Mauro Anevo. Mauro. Mauro.
Evet, orada güzel bir tusu gördük. Mauro. Mauro. Rakip kaleciden sektirmek istedi. Bir boss gibi denedi orada ama başaramadı.
İyi, çok tecrübeli bir kaleci. Yemez öyle şey.
Evet. Ondan bahsettim maç başında. Gerçekten iyi bir kaleci. Anormal. Anormal aradan denedi Elon. Bu Elon çok güzel deniyor hocam bu arada.
Evet.
Kendisi büyük bir Eminem fanı. Bazen kendini Eminem sanıp maç içinde flex atabiliyor. Her neyse. Yui gönderdi Elon. Elon ortadan yolladı. Anormalim. Anormal. Anormal. P Junior. Anevo.
Bir anormal deyin siz. Bir anormal.
Bir anormal mi?
Evet hocam.
Bence anormal daha az absürtlük içeriyor. Misax duvardan güzel çekti. Anevo. Mauro. Mauro. Ne yapacak? Kaldırdı. Kaldıramadı. Elon. Bir delişmeye girdi orada Grimyov'la. Grimyov. Grimyov. Grimyov hoş çekti. Güzel çekti ama Elon. Elon şu anda köşede oynuyor Mauro. Hayır ekibi bir tık bastırdı gibi. Bence gol bulabilir. Hayır ekibi. Gol görebiliriz yani.
Ben sanmıyorum hocam hayır ekibinin gol atacağını ama Aura ekibinden ümitliyim.
Moyer. Ay Moyer demişim. Allah söyletti hocam.
Hı.
Mauro. Anevo. Şu anda hep Mauro, Anevo ve Elon ismini duyuyoruz fark ettiyseniz.
Evet evet.
Derken 1-2-1 yine anlaşamadılar. Yani hiç anlaşamıyor P Junior'la Mauro ismi. Anlaşabilirlerse gol bulabilirler ama bu çok zor. Çünkü maçın bitmesine 2 dakika kaldı. 2 dakikada anlaşsalar ne olacak, anlaşmasalar ne olacak? Yani. P Junior, Anevo, P Junior, Anevo, Anevo. Orada bir deşme girdi. Elon. Evet. Lag girdi orada bana ufaktan. Misax.
Tamam bana da gidiyor. Uy.
Anevo. Görmedim. Discord'dan gelen mesajı okuyordum o sırada. Anevo. Şu anda Grimyov ile köşede oynuyorlar. Grimyov. Grimyov. Anevo. Anevo. Elon. Grimyov. Grimyov. Elon. Anormal. Anormal. P Junior. O girdi.
Buradan bir pause.
Evet, aniden bir pause geldi Anevo'dan. Evet, maç hakkında bir düşünce alalım.
Hocam çok dağınık bir oyun izliyoruz. Çok dağınıklar.
Evet.
Hiç zevkli maç değil. Damdüm oynuyorlar. Bakalım Damdüm'den inşallah bir takım gol bulur.
Bam gibi oynadık.
Yani bam güm oynadıkları için maçta gol bulamıyoruz dediğiniz gibi. Bu durum bakalım bizlere gol gösterebilecek mi? İki tarafta sıkılmış olmalı bu maçtan. Grimyov, Mauro.
Hani o ileriye geçti bu arada herhalde hocam.
Evet, Anevo dedi ben forvete geçeceğim. Gol atarız falan filan yaptı herhalde. Grim Evet. Evet, laglandım.
Tamam, tehlikeli geliyorlar.
Anevo güzel denedi ama atamadı. Anevo. Elon. Mauro. Mauro. Elon'un delmesini bekledi. Anevo. Mauro. Evet. Yani Elon, Mauro, Anevo. Bu üçlü arasında geçiyor adeta maç. Anevo. P Junior. P Junior bugün hiç kimseyle anlaşamıyor hocam. Acaba bir sıkıntı mı yaşıyor? Hayır ekibi. Anevo.
Aa, hocam ısınmamış da olabilir.
Evet, o da olabilir. Derken risk alıyor şu anda Misax. Grimyov. Mauro. Anevo. Anevo. Of, çok güzel bir hareket.
Ay.
Ama değmedi Anevo. Uzak kaldı. Extrapolation'dan kaynaklı olabilir. Derken şık bir hareket Creation. Anevo.
Allah.
Mauro. Ve hakem son düdüğünü çaldı.
Tehlikeli.
Gol.
Allah!
İnanılmaz.
Allah!
Son dakikada.
Gol!
Son saniye.
Ama yok yok, sayılmıyor hocam. Sayılmıyor, sayılmıyor gol.
Sayılıyor hocam. Neden sayılmasın?
Hocam gol olduğunda eğer santraya giderse böyle olursa böyle berabere sayılır. Aynen, santrası olmayan gol sayılmıyor. Hocam bir salisenin ne kadar önemini görmüş olduk bugün.
Evet, gerçekten bunu ben yaşasaydım masa kırılmıştı ortadan ikiye. Yapacak bir şey yok. Anla bir maç. Hayır ekibi ve Aurora ekibi için. Benim düşüncem maçın çok sıkıcı olduğu, yani iki taraf da çok tecrübeli ve çok yetenekli. Yani bu iki kadrodan, iki takımın kadrosundan nasıl bu kadar zevksiz bir maç çıktı anlamış değilim. Ama ellerine sağlık. Gerçekten iki taraf da iyi, iyi bir savunma yaptı. Onun için gol görememiş olabiliriz. Siz de bir düşüncenizi söyleyin. Sonrasında diğer maça geçelim sevgili Yan.
Size katılıyorum ben de. İki takımı da tebrik ediyorum. Geriye kalan maçlarında başarılar diliyorum. Herkese iyi geceler.